Herkese selam arkadaşlar. Ben Erhan, dememe gerek yok zaten. Ve bu arada önceki çektiğim videoda kulaklıkta cızırtı geliyor diye. Yani o aldığım kulaklıkla alakalı cızırtı. Ve video dışı kasıldım. Video dışı kasıldım. Bu kadar seviye oldum. Durun şöyle bir müziği açalım. Kafa Topu 2'nin olmazsa olmazı müziği olur bizde. Çekil bu buradan. Ve saatimiz bu. Önceki çektiğim videodaki saat biraz ilerlemiş hali. Ve ha, kulüpte 6 tane bildirim var. Bakayım. Abu. Uy, birinciyim. <laughs> Gülmek istemiyorum ama güleceğim herhalde. <laughs> Neyse. Ve bu arada grup sıralamasında 11.'ye düşmüş. Ulan manyaklar, niye aktif değilsiniz? Kulübe bak, tek aktif benim. Sabah da bakıyorum gene aktif benim. Ulan tek aktif olan adam bu oluyor arada bir. Arada bu aktif oluyor. Hangi saatte kapatıldığı gösteriliyor mu, gösteriliyor mu, gösterilmiyor mu bilmiyorum. Neyse. Bir de önceki videoda bu arkadaşı göstermiştim hatırlıyorsanız. Ve bu arkadaşı eklemenize gerek yok. Ben bunu tanımıyorum zaten. Ama ben her gelen arkadaşlara yani isteklerini kabul ediyorum. Sizin için sorun yoksa. Yani ister arkadaşınız, kuzeniniz, akrabanız kim olursa olsun bu oyunu oynayan, yani onun telefonundan, cihazından yani rica edin. Onlar da tamam dersen ona göre oynarsınız telefonlarından bilmem neylerin. Ne oluyor lan? Neyse. Ve bu arada bunun seviyesini 6'ya kadar çıkarttım zaten, kulüpte gördünüz.
Ve ben Kafa Topu 2'de oynadığımda bu kafalık ve bu kafa yok. Yani bu kafayla bu kafa yoktu. Yani yeni kafaları falan gelmemişti. Yani toplam kaç tane yeni kafa geldi onu bilmiyorum. Yani Kafa Topu 2'yi oynayanlar bir kontrol etsin, ona göre yorumlara yazsın önceki videoyu. Neyse. Şunu itlediğim için bazen böyle geri sayım çıkabilir. Ve bu arada birinciyim. Burada görüyorsunuz. Ve bu da bir... He doğru, resimdeydik. Nasıl çıkılıyor lan? Heh. Geri basmam gerek. Neyse. Önceki videoda da söylediğim gibi. Aman boş ver. Aman bunu da boş ver. Ve bu arada Kafa Topu 2'ye o kadar çok oynadığım için sadece tek açık olan süre var, geri sayım. Ve niye herkese dislike
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Vayamın Allah Allah.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Havadan vurdu.
Ay.
Çok hızlı bir gol.
Sakin ol.
Üstten gol peşinde. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Havadan top buzlandı.
Ya o buzuna sana Allah'ım ya.
Çok fazla savunmada kalıyor. Yerden bir şut.
<laughs> Kafama attı.
Mükemmel bir kafa golü.
<laughs> Kafama atarak kendi kalesine gol attı.
Güzel çıkardı. Şansını üst taraftan deniyor. Allah'ım gol! Aman Allah'ım, top nerede? Görünmez bir gol. Ceza sahasına doğru.
Görünür gol.
Nereye gitti bu oyuncu? İnanılmaz bir gol.
Benimki de görünen gol.
Nif çekişme had safhada. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Yerden yuvarladı.
Abicim benim gücüm, benim sadece bir güç yok.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
İki gücüm var. Her şeyi, her şeyi.
Çileğiyle çaktı. Yukarıdan gol peşinde. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Ağları deldi.
Ağları delerim tabi.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Hop. Yok tabi.
Kafa vuruşu geldi. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Kafayla şut çıkardı.
Aynen.
TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Ekstra zaman. Top nerede? Maç ekstra uzadı. Şansını kafayla denedi.
Hoppa.
Top ağlarda ve gol. Oradan golü var. Oba! Hayret! Kalesi de büyük değildi ama gol yedi.
<laughs> Büyük dava gol yedi.
İşte gol!
<laughs>
İşte gol! Alttan gol amaçlıyor.
Süper top ağlarla buluştu. İyi vurdu. Gol!
Mal bu mal.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Hedefi ağları deldi. Ceza sahasına doğru. İyi bir vuruş gelmedi. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Çıkartamadım çünkü bu engelledi benim vuruşumu.
Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Artık son düdük bekleniyor. Ve maç bitti. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Bu arada reklam göstereyim mi göstermeyeyim mi onu bir düşüneyim. Hii, durdurmayı unuttum. Geri geldim. Geri geldik. Önceki problemlerden dolayı özür dilerim. Adamın seviyesi 17. Vay bu çocuğu. <clears throat> Yok. Benden bu kadar. Küfür etmem ben. Etmeyeceğim de. Ve burada maçı kısa tutmayacağım. Bir maç daha atmamı istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Yani bu şu anlık bir maç daha atasım var. Otoclicker parmaklarımı kullanacağım burada. Şöyle bir müziği kapatalım. <clears throat> Ve bu arada yani bunları bu gözlük ve bu sanal gerçeklik gözlükle pelerini nasıl aldım onu bilmiyorum. Ben bu arada nasıl aldığımı hatırlıyorum. Şimdi ya hatırlayla hatırlama arasına bir boş verin ya. Şimdi ben geldim buradan şey yaptım. Bir tane durun direkt şöyle göstereyim. Şunu açtım ben paralı bir şekilde 30 elmaslı. 30 elmas bir şekilde ve 30 elmasla aldım. Sonra bana gelenlere sanal gerçeklik gözlük. Ondan sonra pelerin yok, sanal gerçeklik gözlük reklamla geldi. Şimdi ilk başta İlk başta cadı şapkası geldi. Ondan sonra kanat, ondan sonra bu arkamdaki işte kuşun kanadı, kuş kanadı diyeyim ben. Yani bende böyle hali var ama hiçbir işlem yok bakın. Bu kadarcık. Ama ötekini kullanırsam 3 katına yapıyorum. Neyse. Bir maçta atayım mı atmayayım mı? Hala o kararındayım. Ve ben oyuna başladığımda neler yoktu? Şimdi sizlere onu söyleyeyim. 1. Bu yoktu. Bu kaleli bir şey yoktu. Ondan sonra bir de Battle Pass yoktu böyle. O kadar. Bir de yani bu taraf vardı da ama şey yoktu. Şöyle göstereyim. Bu yoktu bu turnuva. Yani vardı da ben oynamıyordum. Şimdi kim hangisini seçmiş daha çok? Bu az seçilmiş, bu orta seçilmiş, bu orta seçilmiş ortadaki. Vallahi ben buna basarım. Pardon. Tam zamanını ayarlayamıyorum ne zaman reklamın gelip gelemeyeceğini. Neyse, o reklamın tam geldiği kısmı kesmeyi düşünüyorum. Video editini neyse artık. Ve bu arada yani bazı videodaki ama neyse. Sözümüzü kısa tutalım, videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın 3 tane abonem var. Bakın diğer kişiler de siz olabilirsiniz. Bakın bu macerayı sakın ama sakın geç kalmayın. Tamam mı? Ciddiyim. Bu macerayı sakın geç kalmayın. Eğer macera arıyorsanız ve özellik arıyorsanız o bende. Ve bir de bir arkadaşım var, o da PlayStation'dan video çekiyor. Ben de eskiden video çekiyordum ama tabii yayın falan açma özelliği varmış. O hangisi olduğunu bilemediğimiz için yani kim olduğunu biliyorsunuz. Arkadaşım değil. Önceki videoda bahsettiğim babam. Neyse, videomuzu bitireceğim demiştim. Hala da boş konuşmaya devam ediyorum. Neyse, bugünlük bu kadar kısa sürüyor. Kısa sürdü yani. Sizin için umarım bir sıkıntı olmaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.